Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? İlk haberimiz B T M ve Başakşehir Living Lab arasında imzalanan protokol hakkında. Protokolü ito Başkanı Şekip Avdagiç ve Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu imzaladı. Bu işbirliğiyle birlikte gençlerin yerel belediyelerle kolektif bir çalışma yürütmeleri ve çıkan ürünleri ticarileştirmeleri hedefleniyor. Diğer haberimiz ise bir yatırım haberi. Türkiye'den dünyaya alışverişin adresi olan Yollanda nokta com on milyon T L değerleme ile ikinci yatırımını aldı. Aldığı yeni yatırımla bir milyar liralık alışveriş hacmine ulaşarak bölgedeki lider alışveriş ve paket yönlendirme servisi olmayı hedefleyen Yollanda nokta com'a başarılar diliyoruz. Son haberimiz ise kişisel sağlık asistanı olan Modimu'dan. Küresel salgına ilişkin sağlık durumunuzu günlük olarak takip etmenize ve sağlık arkadaşı olma yolunda dokuz bin barajını aşan Modimu, Başakşehir Living Lab girişim yarışmasında jüri özel ödülünü kazandı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Haftaya yeni haberlerimize görüşmek üzere. Hoşçakalın.